Merhaba sevgili gençler. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi sekizinci sınıf üçüncü ünite konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Öncelikle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Bugünkü konumuz dinin temel gayesi. Bir önceki dersimizde din nedir? Ondan bahsetmiştik. Dinin birey ve toplum açısından öneminden ve toplumun ve bireyin dine olan ihtiyacından söz etmiştik. Bugün dinin temel gayesi nedir? Üzerinde detaylı bir şekilde durmak için gayret sarf edeceğiz. Dinin en temel amacı insanların ahlaken yücelmesidir. Aslında insanların inanç yönüyle zenginleştikten sonra ikinci işleri ahlak olarak yücelmektir. Ahlak insanın yaratılışı anlamına gelir. Yani Allah-u Teala'nın fıtraten vermiş olduğu doğruluk, güzellik, güvenilirlik, her türlü güzelliklerin insan üzerinde yaşanılır olması demektir. Kendi mutlulukları için özgür iradeleriyle kabul etmeleri istenen ilahi kurallar bütününe din, yani İslam dini demiştik. Geçen dersimizde bunun tarifini uzunca yapmıştık. Evet, Kur'an-ı Kerim ve Peygamberimizin hadislerinde İslam dininde hükümler beş gaye ile konulmuştur. Bu beş temel şunlardır. Evet, birincisi canın korunması. En önemli unsurlardan bir tanesi budur. İslam, insanın en temel hakkı olan yaşama hakkına büyük önem vermiş, hayatın dokunulmazlığına vurgu yapmıştır. Sevgili gençler, canımızı veren Allah'tır. Yine canımızı alacak da Allah'tır. Allah-u Teala'nın isimlerinden bir tanesi El-Halik, yaratan, bir tanesi El-Muhyi, yani dirilten, bir tanesi de El-Mumit, öldüren anlamlarına gelir. Evet, Allah-u Teala'nın bu isimlerini sıfat olarak da isim olarak da başka hiçbir kimseye vermek, uygun görmek ve onaylamak doğru değildir. Yine insanın canına kastetmek, ona hem zarar vermek veya öldürmek dinimizin büyük günahlar arasına koyduğu fiillerdendir, işlerdendir. Malın korunması, İslam dini şahsi mülkiyeti esas alır, özellikle kazancın meşru olan helal dairesinde olmasını ister, harcamanın da aynı şekilde. Bazı sosyolojik olaylar ya da sosyolojik düzenler malın devlete ait olduğunu vurgularlar, insanlara eşit bir şekilde dağılımından bahsederler.
Din ise kişinin eşitliğini değil, adaletini esas alır. Şöyle diyelim, herkese eşit dağıtılan mal çalışan ve çalışmayan diye ayrılmıyorsa bu adalet değildir. Bunun eşitlikle de alakası yoktur. Çünkü Allahu Teala çalışana çalıştığının karşılığının verilmesini, Peygamber Efendimiz de bir işçinin alın teri soğumadan emeğinin karşılığının verilmesini emretmektedir. O zaman insanın mal edinme hakkı sınırsızdır. Allah'a göre kırkta bir zekatını verdiği sürece insanın zengin olmasında, zenginliğini yaşamasında, helal yoldan kazanıp helal yoldan harcadığı sürece mal edinme konusunda bir sınırın olmadığını bilmemiz lazım. Kara borsacılık yapmayacak, faizcilik yapmayacak, tefecilik yapmayacak, ticaretine haram bulaştırmayacak, insanları kandırmayacak ve helalinden kazandığı sürece mal ve mülk edinme hakkı vardır. Kimsenin bu malı ve mülkü kınaması söz konusu değildir. Sevgili gençler, mal varlığı yüksek olan birinin bir yalıda oturması, yani deniz kenarında bir yalıda oturması, lüks bir arabaya binmesi de sorun değil. Yani İslam bunu kınamaz. Sadece İslam israfı kınar, paylaşmamayı kınar. Üçüncü konu aklın korunması. Evet, Kur'an-ı Kerim insanın bedenini ve akıl sağlığına zarar veren içki, uyuşturucu gibi şeylerden kesinlikle uzak durmamızı istemiştir. Çağımızın en büyük problemlerinden bir tanesi içki ve uyuşturucudur. Daha küçük yaşlarda gençlerin zihinlerini bulandıran, onları ister özenti olsun, ister belki de farklı çevre içerisinde yer aldıkları için alışkanlık olsun, bağımlı hale getirmektedir. İslam bağımlılıklara karşıdır ve içki ortamları, uyuşturucu ortamlarına girmememizi ister. Bizler arkadaş çevremizi seçerken özellikle bu tür alışkanlıklarda bulunanları tercih etmemeliyiz. Sevgili gençler, peki bu tür alışkanlıkları olanların nasıl irtibat kurulması gerekir ve onlara nasıl el uzatılması gerekir derseniz, bu daha çok büyüklerin ulaşması gereken ve devlet kurumlarının, sivil toplum kuruluşlarının bağımlılarla mücadele eden birçok kurum ve kuruluş vardır. İşte Yeşilay vardır. Yeşilay özellikle sigara, içki, uyuşturucu gibi bağımlılıklarla mücadele etmektedir. Yine sivil toplum kuruluşları içerisinde hatırı sayılır bir şekilde kurumlar bu konuya eğilmiştir. Sizler kendi yaşıtlarınızın bu tür bağımlılıklarından kurtulmasından daha ziyade onları yol ve yöntem olarak değiştirmek için çalışın. Onlarla aynı ortamlarda bulunursanız Allah korusun bir gün aynı alışkanlıklara başlayabilirsiniz.
Neslin korunması da çok çok önemli. Neslin korunması demek sağlıklı bir aile kurmakla mümkündür. Bu nedenle dinimiz aile kurumunun temeli olan nikahı teşvik etmiştir. Nikahsız birlikteliklere dinimiz karşı çıkmıştır. İster kız olsun, ister erkek olsun buna hassasiyetle riayet edilmelidir. Toplumumuzda genelde neslin korunmasını sadece kız çocuklarına, kadınlara, annelere nispet edilmesi doğru değildir. Kur'an-ı Kerim'de hem erkek hem kadın aynı şekilde sorumlu tutulmuştur. Nur suresinin otuz ve otuz birinci ayetlerinde hem erkekleri hem kadınları uyarmıştır. Yani dinde sadece namus kavramını kadınlarla ilişkilendirmek, sadece onlara has kılmak doğru bir yaklaşım değildir. Dinin korunması, bu da son madde olarak karşımızda. İslam dini en doğru şekilde Peygamberimizin yaşantısından öğrenilebilir. Dinin kaynağı olarak birincisi Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'i baştan sona mealiyle, tefsiriyle anlamak için çaba sarf etmemiz gerekir. Okurken üzerinde düşünmek, düşünürken anlamadığımız yerleri ehil insanlara danışmak bizim işimiz olmalı. Ve bu konu nasıl yapılmış diye düşünüyorsak Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamalarına bakacağız. Bu nedenle dinini doğru öğrenmek, o konuda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin uygularına bakmak zorundayız. Bu uygulamalar Peygamberimizin her dönemde Mekke olsun, Medine olsun bizlere ışık tutmuştur. bin dört yüz yıldır Müslümanlar İslam'ı yaşarken bu İslam'ın güzelliklerini Peygamberimiz ve onun yetiştirdiği talebeleri olan ashab-ı kiramdan öğrenmişlerdir. Bu nedenle her Müslümanın dinini doğru öğrenmesi ve doğru yaşaması gerekir ki arkasından gelen insanlara da doğru öğretsin. Hurafe ve bidatlardan arındırılması gerekir. Evet, ey iman edenler, Allah'tan sakının ve eğer inanmışsanız faizden arta kalanları bırakın. Bakara suresi iki yüz yetmiş sekizinci ayet-i kerime. Evet sevgili gençler, faiz İslam'ın büyük günah saydığı konulardan bir tanesidir. Faiz nedir derseniz, iki verip borç olarak dört almaktır. Veya bankaya parayı üç olarak koyup beş olarak almaktır. Hak ettiğimizin dışındakiler faizdir. Hakka yönelen bir kimse olarak yüzünü dine çevir. Allah'ın insanlar üzerinde yarattığı fıtrata sımsıkı tutun. Allah'ın yaratmasında hiçbir değişme yoktur. İşte bu dosdoğru dindir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Rum suresi otuzuncu ayet-i kerime. Özellikle gençler, birazcık hakkı hakikati aramak, araştırmak, üzerine düşünmek sizin vazifenizdir. Evet, milletleri ayakta tutan en büyük güç dindir. Din bir yaşam düzenidir. Din bir yol haritasıdır. Din hayatın kendisidir. Aslında din Bizim için hayatımızın bir parçası değil, hayatımızın tamamıdır. Allah-u Teala akıl baliğ olduktan sonra vefat edeceğimiz zamana kadar bizlere hayatı öğretmiştir Kur'an-ı Kerim'le. Peygamberimiz de o hayatı nasıl yaşayacağımızı bize örnekle göstermiştir. Bizler yemek yerken Bismillah der, doyunca Elhamdülillah deriz. Bizler temizlik yaparken Besmele ile başlarız, bitirdikten sonra şükrederiz. Yolculuğa çıkarken dua ederiz, döndükten sonra şükür namazı kılarız. Yani hayatımızın din her alanındadır. Allah'ın razı olduğu din İslam'dır. Evet, Kur'an-ı Kerim'de inne dine indallahil İslam. Allah katında din İslam'dır buyurulur Ali İmran suresinde. Yine ve men yebte gayrel İslam'ı dinen fele yukbele minhu ve huve fil ahireti minel hasirin. İslam'dan başka din arayanların aradığı din asla kabul edilmeyecek ve onların hüsranları da artacaktır buyurulmaktadır. Evet, bütün insanlığa gelmiş olan son ve en mükemmel değiştirmeye karşı koruma altına alınan din İslam'dır. Bunu nasıl anlıyoruz? Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala Kur'an'ı biz indirdik ve onu biz koruyacağız. Kur'an-ı Kerim'in indiği dönemde bizzat Peygamberimiz tarafından sahabe-i kiram efendilerimize yazdırılması, ezberletilmesi, Hazreti Peygamber'in her yıl Cebrail aleyhisselamla karşılıklı mukabele okuması, Hazreti Ebubekir döneminde vahiy katiplerin toplanarak Kur'an-ı Kerim'i bir kitap haline getirmesi, mushaf oluşturmaları, arkasından Hazreti Osman radıyallahu anh döneminde yine vahiy katiplerinin Kur'an nüshalarını çoğaltarak her bölgeye dağıtmaları Kur'an-ı Kerim'in günümüze kadar sıhhatli bir şekilde ulaşmasını sağlamıştır. Evet, İslam iyilik ve güzellikler dinidir. İnsan ruhu ancak din sayesinde huzur ve mutluluğa kavuşur. İnsanın temel ihtiyaçlarından bir tanesi inançtır. İnanç olmadan yaşanmaz. İnancın bizleri yaratana karşı olduğunda, kalbimiz onun sevgisiyle dolduğunda, ona hamd etmeyi öğrendiğimizde, her işimizi ondan beklediğimizde huzuru ve saadeti bulacağız. Dini korumak, onu bidat, hurafe ve tahriften uzak tutup dosdoğru bir şekilde yaşayıp yaşatılması için çaba göstermekle mümkündür. Özellikle bazı coğrafyalarda din okunmuyorsa, yani Kur'an-ı Kerim bilinmiyor, Peygamberimizin sünneti tanınmıyorsa insanlar kendilerine göre bir din algısı oluşturuyorlar. İşte ölen insanların arkasından yedinci ve kırkıncı gece, elli ikinci gece yedirilen yemekler. Bunlar dinin aslından değildir. Bunlar dua maksatıyla yapılabilir ama dini bir ibadet olarak yapılması dine sonradan eklenmiş şeyler arasına katılır. Yine dinimizde olmayan bazı batıl inançlar, örnek veriyorum, işte baykuş ötmesi ölünün haber verilmesi, kara kedi geçti uğursuzluk getirir, işte on üç rakamı uğursuzdur vesaire vesaire. Bunların hiçbiri dinimizce olan şeyler değildir.
Evet, dini korumanın iki yolu vardır. Dini doğru öğrenmek ve öğretmek. İki, dini ölçülerine göre doğru yaşamaktır. Şimdi hiçbir zaman unutmayacağımız bir hakikat vardır ki eğer doğruyu öğrendiyseniz yanlış yapanlar sizi yönlendiremez. Ama hiçbir şey öğrenmediyseniz yanlış din algısı sizi de sarar, hatta yanlış yaptığınızın farkına dahi varmazsınız. Ayet-i kerime ile devam edelim. Allah nezdinde hak din İslam'dır. Ali İmran suresi on dokuzuncu ayet-i kerime. Maide suresinin üçüncü ayetinde de bugün size dininizi ikmal ettim, yani tamamladım. Üzerinizdeki nimetini tamamladım ve sizin için din olarak İslam'ı seçtim ve beğendim. İslam neydi gençler? İslam selamet, huzur, barış anlamına gelir. İslam bizzat barışın ta kendisidir. Evet sevgili gençler, İslam aklın muhafazası için gereken hükümleri getirmiştir. Aklı zehirleyen ve izale eden her şeye set çekmiştir. Aklın muhafazası için içki ve uyuşturucu maddeleri kullanmayı yasak etmiştir. Evet, ey iman edenler, içki, kumar, tapınmaya mahsus dikili taşlar, fal okları ancak şeytanın amelleridir ve birer murdardır, yani pistir. Onun için bunlardan kaçının ki muradınıza eresiniz. Bu ayet-i kerime Maide suresinin doksanıncı ayeti. Arapçası aynen şöyle: İnnemel hamru vel meysiru vel ensabu vel ezlamu ricsun min ameli şeytan. Evet, feçtenibuhu leallekum tuflihun. Yaşamak insanlara yüklenmiş önemli bir borçtur. Bu nedenle insanların canına kıymak haramdır. Kan davaları yasak kapsam altına alınmıştır. İntihar yasaktır. Hayatı tehlikeye düşüren şeylerden sakınmak ve bulaşıcı hastalıklardan korunmak gerekir. Ey iman edenler! Allah'tan sakının ve eğer inanmışsanız faizden arta kalanları bırakın. Evet, neslin muhafazası için en temel şeylerin başında aile yuvası kurmak gelmektedir. Aile toplumun temel taşıdır. İslam dini insanları evliliğe teşvik etmiştir. Sevgili Peygamberimiz bir hadisinde şöyle buyurmaktadır. Sizden kimin evlenmeye gücü yeterse evlensin. Çünkü evlenmek gözü haramdan çok men eder. İffeti ve namusu da muhafaza eder buyurmuşlardır. Evet sevgili gençler, canın korunması, malın korunması, neslin korunması, aklın korunması ve dinin korunması. Dinin huzurlu bir şekilde yaşanabilmesi için bu beş temel hakka riayet etmemiz gerekir. Sevgili gençler, bir sonraki dersimizde Hazreti Yusuf Aleyhisselam işleyeceğiz. Hepiniz Allah'a emanet olunuz.